Sergen. Sergen Yalçın. Fatma Eylül de çağır istersen. Şöyle. Canım oğlum benim.
Eylül. Hadi gel.
Evet. Oğlum benim. İstersen. Fatma gel sen de. Gel.
Uyuyor.
Sergen. Buraya.
Nereden görmeye mi geldiniz Sergen Yalçın'ı?
E, bu komşular. Aslan oğlum. Eylül. Eylül şöyle gel. Beşiktaşlılık e, bizim yaşam şeklimiz çocukluktan bu yana.
Hı hı.
Yani e, doğuştan Beşiktaşlı bir babanın doğuştan Beşiktaşlı bir oğlu dünyaya geldi çok şükür Allah'a.
Hı hı.
Biz de e, hem içimizdeki Beşiktaşlılık sevgisi ve Sergen Yalçın hayranlığı bu dönemde de zaten büyük Beşiktaş'ımızın teknik direktörü olması hasebiyle kendisini zaten her zaman destekliyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde daha çok kendisine destek olmamız gerektiğini düşünerekten ve içimizdeki Beşiktaş sevgisi tavan yaptığından oğlumuzun adına Sergen Yalçın ismini verdik. Bu arada Almanya Wuppertal Kütahyalar Dernek Başkanımız İsmail Taşçıoğlu Başkanımın da bu ismi verme konusunda e, bana çok böyle baskıları da oldu.
Hı hı.
Baskıları derken yani e, destekleri oldu.
Destek.
Kendisi koyu bir Fenerbahçe taraftarıdır. Ama bu dönemde Sergen Yalçın'a sahip çıkılması gerektiğini söylediği için
İsmi Sergen değil değil mi? İsmi Sergen Yalçın.
Sergen Yalçın, ismi Sergen Yalçın, soy ismimiz Saruhan zaten.
İsmi. Peki çevrenizde e, duyanlar size herhangi bir ne diyorlar?
Valla kolu komşu geliyor Sergen Yalçın'ı görmeye. Ee, tabii e, telefonlarımız hiç susmuyor. Çok e, sağ olsun desteklerini esirgemeyen İyi dileklerinde bulunan bir sürü eşimiz, dostumuz var.
Nasıl karar verdin Sergen Yalçın koymaya?
Sergen zaten e, ilk çocuğumuzun olacağını duyduğum anda içimdeki e, iki isimden bir tanesiydi. Bir tanesi rahmetli babamın ismiydi.
Hı hı.
Ama e, ailede babamın ismi çok olmasından dolayı artık e, bu da Sergen Yalçın olsun. Sergen gibi dünya çapında bir yıldız olsun. Vatanına, milletine, ülkesine hayırlı bir evlat olsun dedik. Gidene dur demeyiz, düşmeyiz biz dalgaya. Beşiktaş'ın bebesi dönüp bakmaz arkaya. Ulusu cebidir Çankaya, kardeş deriz kankaya. Bize her yer Paris değil, la bize de her yer Kütahya.